Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri ve gelecek haftayı değerlendireceğiz. Özellikle Nisan ortalarına giderken yine hareketlilik göze çarpıyor. Evet, şu an sıcaklık haritamızla devam ediyoruz. Şu an kuzey bölgeler nispeten serinledi. Daha güney ve doğu kesimler biraz daha sıcak, sıcaklıklar yüksek seyrediyor. yirmi derece üzerinde güney bölgeler ve İç Anadolu. Evet. Ayın üçünden dördüne geçişte kuzey bölgelerde sıcaklıklar on derece civarında düşüyor. En kuzey kesimlerde on iki on üç dereceler civarında. Ayın yedisinde tekrar bir Afrika sıcak atağı var. İç kesimler yer yer yine yirmi beş derece üzerinde sıcaklıklar bekleniyor. Ayın altısından yedisine geçişte çok uzun sürmüyor. Düşüyor. Tekrar sekiz dokuzunda bir hata daha var. Bu tarihlerde sekiz ile on iki on üç arasında soğuk hava ihtimali de var. Ayın onunda geçen sekiz Nisan'da, şimdi onunda Balkanlar üzerinden soğuk sistem giriş yapıyor. İç kesimlerde kar yağışları da bu tarihlerde görmek mümkün. Özellikle on bir Nisan'a geçişte on iki Nisan, on üç Nisan'da sonra tekrar sıcaklar artabilir. Nisan ortalarında tekrar sıcak hava dalgası da gelebilir. Evet, tabii, e, Nisan normalleri bizim kuzey bölgelerde on yedi on sekiz derecelerde Nisan ortalaması, ama gelen sıcaklarla yirmi yedi yirmi sekiz olduğu için normallerin sekiz ila on on iki derece üzerinde seyrediyor. Bu Nisan ayında gelen Afrika sıcağı eğer Temmuz ayında gelseydi otuz beş kırk kırk beş derecelerden bahsetmiş olacaktım. Evet, e, yani mevsimine göre sıcak demek istiyorum. Sıcak derken yani yirmi, yirmi beş yirmi altı derece tabii ki sıcak değil. Yani ilkbahar değerlerinde gibi bir sıcaklık değerleri. E, ama Temmuz ayında bu Afrika üzerinden gelen bu sıcak hava dalgası daha da güçlü olacak. Şu an artı on dört on altı, yani artı on altı üzerine en az sekiz ila on derece ilave ediyoruz. Deniz seviyesinde alçak kesimler olarak yirmi dört yirmi beş derece civarına ulaşmış gözüküyor. Oralarda seyrediyor özellikle ayın on iki on üçünde serinleme var. Sonrasında on beş on beşinden sonra on altı on yedi devamlı sıcak hava atakları da var. Ara ara soğuk hava atağı da görebilme ihtimalimiz var. Ayın dördü beşinde daha çok kuzey bölgeleri sıyırıyor. Ayın altısı yedisi tekrar bir sıcak geçişi var.
Kuzey Libya üzerinden giriş yapıyor. Evet. Bizim ayın dokuz on on bir arasında sert soğuk hava atağı ihtimali var. Bu soğuk hava atağıyla kuzey daha sahil kesimleri dahi tek haneli değere düşürme ihtimali çok yüksek. Daha iç kesimler, İç Anadolu ve Doğu Anadolu ve Karadeniz yüksek kesimlerde karşı görmek mümkün. Ha, kar yağışı zararı olur mu tarıma şu anki şeyde? Şu an alçak kesimlerde zararı olur. Yüksek kesimlerde zaten havalar daha tam ısınmadığı için oralarda tabiat daha canlanmadı, hareketlenmedi diyebiliriz. Ha, alçak kesimlerde çiçek açan ağaç ve bitki ve meyve, sebze don olursa bu orada zarara uğratabilme ihtimali de var. Evet. Şimdi önümüzde ayın altısı ve yedisinde etkili bir sıcak hava atağı var. Sonra yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on gibi Balkanlardan soğuk ve yağış sistemde giriş yapabilir. Bu biraz daha etkili bir soğuk hava dalgasına benziyor. Bakalım. Yarın özellikle akşam saatlerinden sonra yağışlar etkili. Bugün de sabah kısmen yağışlar geçiş yapmıştı. Batı bölgelerde daha çok. Yarın Marmara'nın doğusu ile Batı Karadeniz arasında yağışlar etkili. Yükseklerde de kar şeklinde yağışlar etkili. Daha ileriki saatlerde Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde de kar yağışı var. Kıyılarda yağmur şeklinde, yüksekler kar. Daha çok Doğu Karadeniz'in yüksekleri de kar. Özellikle beşinde, beş Nisan'da. Batı'da çok etkili bir yağış yok. Özellikle Marmara'nın doğusunda yarın. Yerel yağışlar var lokal olarak. dört beş Nisan'da daha çok Karadeniz üzerinde yağışlı bir sistem giriş yapıyor. Doğu Anadolu'nun kuzeyinden de kar yağışları Erzurum, Ardahan arasında Gümüşhane, Bayburt yüksekleri de kar yağışı şeklinde Kuzeydoğu'dan yurdu terk ediyor. Evet, ayın yedisi akşam saatlerinde bir Balkanlardan yağışlı bir sistem geçiş yapabiliyor. Yağışlar lokal şekilde iç kesimlerde Marmara'nın doğusu ve Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de yağışlar etkili. Ayın sekizinde. sekizinde yer yer yağışlar biraz daha etkili olması bekleniyor Doğu bölgelerde. Tekrar Balkanlardan yağışlar olumlu da gelebilir. Biraz daha etki alanı daha geniş duruyor. Soğukların kuvvetlenmesiyle işte bahsettiğim gibi iç kesimlere kar yağışı şu an gözüküyor. Son verilerde bu şekilde. Kıyılar yağmur, iç kesimler kar. İç Ege'nin daha çok doğusu, Marmara'nın doğusu, Batı ve Orta Karadeniz iç kesimlerinde on bir Nisan'da.
on bir Nisan'da bakalım soğuklar geldiği takdirde kar yağışları da görebileceğiz. Özellikle Doğu Karadeniz'in daha çok kuzeydoğusunda kar yağışları da etkili olması bekleniyor. Kuzey kesimlerde yağışlar daha etkili son verilerde. Evet. Lokal olarak yağışlar var. Özellikle ayın beşinde kuzey bölgelerde ağırlıklı Marmara ve Karadeniz arasında yağış geçişleri var. İç Anadolu'da çok etkin bir yağış gözükmüyor ama yer yer lokal yağışlar altısında İç Anadolu'da da olabilir. Lokal olarak kuzey, İç Anadolu'nun daha çok kuzeydoğusu. Ayın sekizinde tekrar Marmara'nın güneyinde yağışlı bir sistem girişi olabilir. yedi sekiz arasında. O arada sıcak hava vardı. Sıcaklar artıyor. Güneyli kuvvetli rüzgarla yağışlar ayın on, on Nisan, on bir Nisan gibi kar yağışlarına dönmüş oluyor. Evet. E, E C M F'nin yağış haritasına bakalım. O nasıl? Evet. Batı Karadeniz'in ve Orta Karadeniz'de yağış geçişleri var. Lokal olarak etkili. Batı'da Trakya kesiminden bu gece saatlerinden yine yağış cephe geçişi var. Yerel manada etkili yağışlar. İstanbul üzerinden giriş yapıp yarın, evet dört Nisan, yarın akşam saatlerinden sonra gece saatleri yine daha geniş alanda yağışlı İstanbul, Kocaeli, Düzce arasında daha etkili. Trakya'da kısmen geçişler şeklinde. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz arasında. Altısında daha çok Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu'nun daha çok kuzeyinde de yağışlar etkili. Hatta altısında Ankara çevrelerinden etkili kar yağışları var. Yerel manada etkili. Lokal olarak etkili. yedisinde Doğu bölgelerde kar ihtimali. Yüksekler kar. yedisinde. Evet, yedisinde e, kuzey bölgelerde özellikle yedisinde zaten çok hareketli. Özellikle konvektif hücreler, dolu hücreleri daha göze çarpıyor. Daha belirgin şekilde. Özellikle Marmara, İstanbul'da var. Batı ve Orta Karadeniz arasında bir alçak basınç alanında var. Karadeniz orta kesimlere doğru. yedisi sekizi bayağı bir hareketli. Hatta sekizinde yükseklere kar geliyor. Doğu, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da sekizi E C M F'ye göre. Tabii on, on birinde Balkanlardan yine yağışlar giriyor. Sıcaklar düşüyor. İç kesimler yüksekler kar şeklinde. Bu Balkan sistemi. Evet, Balkan sistemi genelde iç kesimlere yarıyor. Genelde İç Anadolu'da kar şeklinde. Doğuya gittikçe yağışlar kar şeklini alıyor. Cephe şeklinde. E C M F'nin yağış tahmini bu şekilde on birinden sonraki zaman. Evet, ara ara yağışlar etkili oluyor. Çok şiddetli yağışlarımız yok yerel manada, geniş alanda. Lokal olarak yağışlar devam ediyor. Evet.
Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.